Taşıma suyuyla değirmen dönmez, Kerem Başkan sözünden dönmez.
Oylar gitmesin boşa, Aras Başkan geçsin başa, hizmet etsin paşa paşa.
Haftanın belirli günlerinde kil oyunları neden olmasın?
Haftada bir kez öğrenci arkadaşlarıma futbol turnuvası düzenleyeceğim.
Sana söz yeni etkinlikler gelecek, sana söz Baran Başkan sözünden dönmeyecek.
Biz milleti şekerle kandırmaya çalışmıyoruz, şeker tadında vaatler veriyoruz.
Herkes başkan olabilir ama herkes adil olamaz. Herkes iyi olabilir ama herkes Samet Başkan olamaz.